Merhaba arkadaşlar, ben babakaro. Tekrardan yeni bir Age of Empires Mobile videosu ile sizinle birlikteyim. Arkadaşlar, önemli sorularınız cevabı geldi. Göç geliyor mu? Göç geldi mi? Komutan sıfırlaması var mı? Bu etkinlikler niye böyle baş başa geliyor? Hepsilerin soruları geldi arkadaşlar. O yüzden videoyu sonuna kadar devam edin ve izleyin. Beğeni atmayı kesinlikle unutmayın ve yorumlarda tabii ki sizin de eğer ki yeni sorularınız varsa ya bu oyunda neyi değiştirmek istiyorsunuz yorumlarda yazın ki biz iletelim. Geçen gün biz Age of Empires'da bir konuşma yapıldı mit üzerine ve birçok soruları ya sizin istediğiniz şeyleri biz Age of Empires Mobile'e ilettik ve onların da cevapları geldi tabii. Beraber bu cevapları ve bu şeyleri okuyalım. Tabii ki bu Age of Empires kendi resmi sayfasında paylaştı arkadaşlar ve ben bugün size gösteriyorum. Lilian yöneticilerden ya o şey yani Age of Empires'ın yetkililerden birisi. 2025 Mart geliştirici köşesi. Merhaba valiler. Mart ayın geliştirici köşesi karşınızda. Geçtiğimiz 2 ay içerisinde Şafak Muharebesi, kale tesisleri, Yıldız Görkem, güç güçlendirme sistemi ve en kudretli birlik sistemi dahil olmak üzere birçok yeni özellik tanıttık. Ayrıca Hilal ve Çiçek Festivali gibi çeşitli temalar etkinlikleri düzenleyerek size farklı oyun deneyimleri sunduk. Gerçekten Age of Empires Mobile çok yeni bir oyun olduğu için birçok etkinlik ekledi arkadaşlar. Etkinlikleri tek tek görebiliyoruz. Burada en kudretli vali, bilmiyorum hazine abi, Şafak Muharebesi ve birçok daha etkinlikler ya temalı etkinlikler falan geliyor arkadaşlar bazen ve birçok ödül bize veriyor. Bu etkinlikleri tabii ki tamamen hepsini tanıtmış ve biz de bunları gördük. Yani görmezden gelemiyoruz arkadaşlar. Önemli sorulara geçelim. Sizlerden bu yeni özellikler hakkında birçok geri bildirim aldık. Ancak yalnızca bunlara sınırlı kalmayıp oyuna diğer yönleriyle ilgili de pek çok öneri paylaştınız. Şimdi son dönemde en çok konuşulan komutanlar ve konularla ve bu konularla ilgili en güncel yanıtlarımıza göz atalım. Bakalım neler yapmışlar arkadaşlar. Kahraman sıfırlama etkinliği geri dönmesi umuyoruz. Herkes kahraman sıfırlamasını istiyordu. Ben bir tanesi bu oyunculardan bir tanesiyim mesela. Örnek veriyorum arkadaşlar. Ben bir kahraman sıfırlamasını istiyorum açıkçası. Ve bunu da sunduk. Tabii ki bunun da cevabı geldi. Büyük bir bilgiye beklenen kahraman sıfırlama etkinliği yoğun talep üzerine Nisan ayında görkemli bir dönüş yapacak. Kesin başlangıç tarihi için resmi topluluk duyuruları takip etmeyi unutmayın. Arkadaşlar oyunun başında biz oyunu başlarken ilk kaç gününden sonra komutanlarımız sıfırlanıyor. Burada bir etkinlik gelecek. 3 tane komutanı basacaktık. 3 tane komutandan hepsini geri şeyleri geri alıyorduk arkadaşlar. Yani XP kitabı, kafalar, her şeyi alıyorduk ve artık istediğimizi yapabiliyorduk. O yüzden bu etkinlik tekrardan aynı şeyle geliyor ve Nisan ayında. O yüzden kendinizi hazırlayın. Eğer ki yanlış bir kahramanı fullediyseniz ya yanlış bir kahramanı yükselttiyseniz mutlu olun ki Nisan'da biz bunları olacak. Büyük bir ilgiyle beklenen kahraman sıfırlama etkinliği yoğun talep üzerine Nisan ayında görkemli bir dönüş yapacak. Kesin başlangıç tarihi için resmi topluluk duyurumları takip etmeyi unutmayın. Bu birincisi. Sonucu göç özelliğin çıkışını hızlandırmanızı umuyoruz. Göç olacak mı? Artık betadaki oyuncular hepsi çıldırmış durumda. Biz çıldırmış durumda. Herkes diyor ki biz bir mapushaneye kaldık. Peki bunlar düzeliyor mu? Tabii ki bunun da sonucu burada arkadaşlar. Sonucu transferleri eski ve yeni sonuçlar arasında birçok unsuru geliştiren önemli oyun etkilendirir. Bu nedenle geliştirme ekibimiz transfer öncesi ve sonrası sonucu ekosistemlerini dengelemek için koşullar ve kuralları titizlikle değerlendiriyor. Amacımız bu transferlerle bazı sonuçlardaki aktiviteyi artırmak ve fetih ateşini yeniden alevlendirmektir. Her şey hazır olduğunda resmi topluluk üzerinde detaylı sonuç transfer kurallarını paylaşacağız. Takipte kalın. Arkadaşlar şimdi böyle bir şey var. Beta'daki oyuncular hepsi çıkmak istiyor beta'dan. Herkes globala gelmek istiyor. Globalda da bunlardan korkuyorlar. Ve oyun diyor ki Age of Empires Mobile gerçekten çok büyük bir ilgiyle, çok büyük bir tepkiyle karşılaşmış ve bunun tepkisi de çok güzeldir. Diyor ki ben 6 ay beta sürümünü önceden yaptım zaten 6 ay betadan oynadınız. 5 ay betadan oynayan bir oyuncular var. Ve bizim ilk global sonucumuz çok daha geç başladı. O yüzden eğer ki betadaki bir oyuncu en azından 3 tane kıtası full artı full ise sizin bir tane kıtanız var. Bunu tabii ki olacak. <clears throat> Yani bunu olmayacak bir şey yok. Biz bunu yapıyoruz ama biraz zaman istiyoruz. Niye? Bu dengeleri kurmamız lazım. Bir anda bir bakıyorsun senin hala bir efsanevi ekipmanlarınız, yani 3 tane komutanı tamamlamadığı süreçte başına 10 tane, 15 tane, 20 tane çok sağlam bir oyuncu KD8, KD2 gibi bir oyuncular ve diğer KD'lerden tabii ki beta'dan başınıza geliyor ve başınızı kopartıyor. Ve bu etkili olmayacak. O yüzden oyun bu dengeleri kuracak ve diyor ki belki yakında bu göç sistemi ekleniyor. Ama biz titizlikle bu konuyu ilgileniyoruz arkadaşlar. Siz de takipte kalın. Atilla, Ashoka gibi klasik kahramanın geri dönüşünü dört gözle bekliyoruz. Şu an artık arkadaşlar yani böyle Atilla çok sağlam bir kahraman. Veya hatta mesela Ashoka gibi gerçekten çok iyi bir kahramanlar. Bunların artık geri dönüşünü bekliyoruz. Birçok kişi bunları istemiyor artık. Ya yeni komutanlar ya bu kahramanlarının yani bir geri dönüşü olsun artık. Yani geri dönüş derken arkadaşlar bu komutanlar gerçekten inanılmazdır.
Çarkları var. Mesela örnek veriyorum. 2 kere çark geliyor. Üçüncü keresi yok. Birçok kişi bu komutanları almamış. Bu almamakta gerçekten insanlar zorluk çekiyor ve bunları istiyorlar. Ve diyor ki bunları da tekrardan yaparız. Atilla ve Ashoka gibi klasik kahramanlara olan ilginiz için teşekkür ederiz. Çünkü bu komutanlar çok sağlam bir komutanlardan. Toplulukta heyecanlı tartışmalarınızı gördük ve tutkunuzu hissediyoruz. Bu klasik kahramanları geri getirme planları geliştirme programımıza eklendi. Yani artık Atilla'yı almayan arkadaşlar alabiliyor. Ashoka'yı almayan arkadaşlar alabiliyor. Her türlü bir şekilde bunlar artık tekrardan geri dönecek. Yani alınmayan oyuncular bunları alabiliyor. Çünkü bu tarz şeyler gerçekten çok üzücü ve bir insan Atilla'yı kaybederken demek ki bir sağ kolu kaybetmiş gibidir arkadaşlar. O yüzden bunu da bir takipte kalın ki tekrardan geri gelecek ve bunu resmi sayfamızda paylaşıyoruz. Bu birkaç tane özelliğimiz ve diğer özellikleri de tabii ki ilerideki dakikalardan oynuyoruz. Oyun şu anda rekabet açısından eksik olduğu için yeni PvP oyun mekaniklerinin eklemesini umuyoruz. Oyuncular biraz sıkılmış halinde diyor. Çünkü herkes bunları söyledi ve biz ne yapıyoruz diyor. Geliştirme ekibimiz taleplerinizi dikkate aldı. PvP özellikleri yani player vs player, yani çok daha fazla etkinlikler yani olacak. Hem maliyette hem zaman açısından yüksek yatırım gerektirir. Kısa süre önce 1.4 sürümüyle Şafak Muharebesi'ne beğenilerinize sunduk ve oyun deneyimini optimize etmeye devam ediyoruz. Şafak Muharebesi'nin sunduğu stratejik derinlik Age of Empires Mobile'e en ayırt buna dayanarak tasarım mekanizmamızda yeterli savaş süresi önerilerinizi de dikkat alarak yeni sonuçlara arası oynanış geliştiriyoruz. Size de zengin, daha zorlu bir oyun deneyimi sunmayı hedefliyoruz. Yani şimdi Şafak Muharebesi var. Bunu yaptınız arkadaşlar. PvP oyuncular. Bunlar PvP etkinlikler, yani player vs player ya arka Fusiris gibi ya bu tarz etkinlikleri bir tık daha fazla getireceğiz ki daha fazla zevk alırsınız. Ama daha çeşitli, daha farklı bir şeyler size getiriyoruz arkadaşlar. O yüzden etkinlikler artık herkes etkinliklerimiz azdır, etkinliklerimiz azdır diyemezsiniz. Çünkü Age of Empires çok fena bir etkinlikler getiriyor. Peki sonraki sonucumuz. Kale tesislerin sistemi neden şimdi tanıtıldı? Çoğu oyuncu hala T6 ile mücadele ediyor ve bu yeni birlikler tam güçlerinde T7 bile aşarak oyuncular arasındaki farkı açıyor. Bu bizim sorularımız. T6'yı bile açamadık. T7'yi açamadık. Niye bu geldi? Yani kale tesisleri geldi. Oyun geliştirme alanı sürekli yenilik gerektirir ve kale tesislerin sistemi oynanış derinliğini geliştirme girişimimizdir. Age of Empires serisinin klasik özelliklerinden biri olan paralı askerler artık Age of Empires Mobile'da da yerini alıyor.
Tamam, bu sistem oyunculara daha fazla özgürlük sunarak efsanevi kahramanları farklı paralı asker birimiyle eşleştirme imkanı tanıyor. Böylece de yeni stratejik ve taktiksel oynanış mekanikleri ortaya çıkıyor ve valilerin oyun deneyimini büyük ölçüde zenginleşiyor. Arkadaşlar şimdi birçok kişi diyor ki ben T6'mı açamadım, T7'mi açamadım. Ya dostum bunlardan diyor ki biz bunu getirdik. Bu zaten bizim mekaniğimizde vardı. Biz sadece şimdi yeniledik ve şimdi ekledik. Bu ne sunuyor? Yani siz böyle bir şey düşünün. Ben bir tane T5 ile bir tane T7'yi dövebiliyorum. Ama mekanik ve zekayla. Yani ben size bunları getirdim. Tabii ki bir T7 çok daha güçlü olabilir. Ama ben size bunları getirdim. Tamam mı? Mesela örnek veriyorum. Bir Pers paralı askeri nereden kullanacağını ve nasıl kullanacağını taktiksel olarak kıtana ekleniyorsun ve çok fazla bir şekilde deneyim alabiliyorsun. Ve belki o adamı da denkleştirme yapabiliyor arkadaşlar. O yüzden bu birçok kişi bunu yanlış anlamış. Yani bu paralı asker önemlidir. Tabii ki önemlidir. Bir pay to win farklı, bir free to play de farklı. Ama free to play'ler zekasıyla çok pay to win'i dövebiliyor. O yüzden bunları dikkat alın ve kesinlikle sağlam bir şekilde paralı asker çeşitlerini seçin arkadaşlar. Endişelenmeyin valiler. Sonuçlarınız savaş bölgesine girdikten sonra en kudretli imparatorluk için eşleştirme aralığı daha da... Aha, pardon. Şimdi burada <clears throat> evet, diğer sorumuz diyor ki abi biz KVK'ya giriyoruz. Burada ne yazılmış? Yeni stratejik ve taktiksel oynanış mekanikleri ortaya çıkıyor. Valilerin oyun deneyimi büyük bir ölçüde seçiliyor. S. KVK'da sürekli aynı rakipleri eşleşiyoruz. Bu da sıkıcı oldu. Bu durumu ne zaman iyileşecek? Yani örnek veriyorum. Beta'daki 10 krallık var. Mesela diyor ki KD1 KD2 ile 10 kere eşleşiyor. Bu sıkıcı oldu. Yani diğer valiler, yani diğer krallıklarda aynı şekilde oluyor ve bu sıkıcı oluyor. Artık her seferinde ben kazandım, ben kazandım, ben kazandım. Bu nasıl olacak? Diyor ki cevapları bu. Artık deneyim değiştirmemiz gerekiyor diyor insanlar. Ve bunlar da yazmış ki endişelenmeyin valiler. Sonuçlarınız savaş bölgesinde girdikten sonra en kudretli imparatorluk için eşleştirme aralığı daha da genişleyecek. O zaman benzer güçteki diğer sonuçlara eşleşme fırsatınız çok daha fazla olacak. Bu da savaşlarınız zorunluluğu büyük ölçüde artırarak deneyimimizi yeniden taze kalacak. Arkadaşlar diyor ki tabii ki siz bunu diyorsunuz ama biz bunları geliştiriyoruz. Yani artık oyun yükleniyor, yeni bir oyun, sonuçlar daha fazla açılıyor ve bu sonuçlar fazla olduğu için ve oyunun mekanikleri biz düzenli bir şekilde ve titiz bir şekilde bakıyoruz. Bunların sıralanması ya çok fazla denk gelmemesi için elimizden geleni yapacağız ve olacak. Tabii ki sonuçlar ne kadar fazlaysa o kadar daha farklı olacak ve özellikle göç geldikten sonra bu deneyimler bambaşka gidecek.
Bu da sonucumuz. Yıldız Görkem Marşı temasını kazanan sonuçtaki herkes verilmesi umuyoruz. Bir çerçeve var. Kazanan krallıklardan bir çerçeve ve ata isimleri, çerçeve ve sohbet balonu vardır arkadaşlar. Bunları birçok KVK'da kazanan arkadaşlar bunları kazanıyor. Diyor ki artık bunları herkese veremiyoruz. En fazla çaba harcayan oyunculara veriyoruz. Yani yönetimdeki insanlar. Yönetimdeki insanlar niye bunu hak ediyor? Çok basittir. Burada yazdığı gibi arkadaşlar insanlar çok çaba harcıyor. Özellikle yönetimdeki insanlar daha fazla çaba harcıyor. Bir kişi benim gibi ya herhangi bir oyuncu gibi günde 5 dakikası yer ayırırken bir yönetici ya diğer aktif oyuncu çok daha fazla zaman ayırırken ve bu oyuna emek verirken, zevkle oynarken hakkını aynı olmamalıdır. Ve oyunda böyle bir şey yapmış. İkinci sezon itibaren her savaş bölgesinde yerleşim süresi bakımından en aktif ilk 3 oyuncuyu ek olarak sınırlı süre bir çerçeve ve sohbet balonu kazanacak. Yani o Görkem şehri temalardan harici falan artık ikinci sezondan sonra 3 kişi, en aktif 3 kişi o KVK'da arkadaşlar bir çerçeve ve sohbet balonu alacak. Ve bu bellidir. Ben aktif bir oyuncuyum. Bu bir çerçevedir. Bu çerçeve aktifliği gösteriyor. Bu oyuncu çok sağlamdır diye gösteriyor arkadaşlar. Ve bu da bir kural. Bence çok çok güzeldir ve çok güzel bir güncelleme geliyor arkadaşlar. O yüzden yeni güncellememiz oldukça inanılmaz oluyor. Siz bu güncellemeyi hakkında ne düşünüyorsunuz? Ya sizin aklınızdaki sorular nedir? Biz Age of Empires Mobile ile beraber bunları geliştirmeye, bu oyunun geliştirmesine tabii ki kararlıyız. Siz de yorumlarınız bize destek olacak ve biz bunları düzeltmeye çalışacağız. Arkadaşlar umarım bu video faydalı olmuş olabilir. Eğer ki faydalı olduysa bir beğeni atmayı unutmayın ve yorumlar da tabii ki bir yorum yazın. Arkadaşlarınızla beraber paylaşın, kendinize çok iyi bakın. Başka video için görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.